Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü Kumluca'nın Adrasan Mahallesi'nde atık su sorununa kalıcı çözüm getiriyor. Bölgeye inşa edilen modern atık su arıtma tesisinde foseptiklerden ve tekne turizminden kaynaklanan atık sular ileri teknolojiyle arıtılacak. Arıtılan sular bin altı yüz metre açıkta ve otuz üç metre derinlikte denize güvenle deşarj edilecek. Projenin dörtte üçü tamamlanırken tesisin iki bin yirmi altı yaz sezonunda hizmete girmesi hedefleniyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi üzüm hasadının başlamasıyla birlikte talepte bulunan mahallelere üzüm sıkma makineleri göndermeye başladı. Kumluca Karacaören Mahallesi'ne teslim edilen makine ile vatandaşlar pekmez yapımında büyük kolaylık yaşadı. Saatte bir ton üzüm sıkabilen makineler sayesinde üreticiler zaman kaybetmeden en az zayiatle kaliteli ürün elde ediyor. Yerel üreticilere destek veren bu hizmet hem iş gücünü azaltıyor hem de üretimde verimliliği arttırıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü iki bin on dokuz iki bin yirmi beş yılları arasında Manavgat'ta iki milyar dokuz yüz otuz beş milyon liralık altyapı yatırımı gerçekleştirdi. İlçede dört yüz yetmiş bir bin metre içme suyu hattı yenilenirken yüz sekiz bin metre kanalizasyon hattı da inşa edildi. Çevreye duyarlı arıtma tesisleri ve yeni hizmet birimiyle Manavgat'ın su ve kanalizasyon altyapısı daha güçlü ve sürdürülebilir hale getirildi. Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü Döşemealtı'na yüz yirmi üç kilometrelik kanalizasyon hattı inşa edecek. İhalesi tamamlanan proje kısa sürede hayata geçirilecek ve ilçenin altyapı kapasitesi güçlendirilecek. Yapılacak yatırımla birlikte Döşemealtı'nın geleceğine güçlü bir altyapı temeli kazandırılması hedefleniyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Konyaaltı sahilinde çevre kirliliğine karşı denetimlerini arttırdı. Zabıta ekipleri çevreyi kirletenlere Kabahatler Kanunu kapsamında idari para cezası uygulamaya başladı. Bu uygulamayla sahildeki kirliliğin önlenmesi ve çevreye duyarlılığın arttırılması hedefleniyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı on dokuz kreş ve gündüz bakım evinde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı başladı. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar hizmet veren kreşlerde iki bin yüz kırk beş öğrenci güvenli ve modern bir ortamda eğitim heyecanı yaşıyor. Oryantasyon süreciyle başlayan yeni dönemde minikler satrançtan jimnastiğe, İngilizceden drama ve dansa kadar birçok branş dersiyle çok yönlü eğitim alacak. Veliler çocuklarının uzman öğretmenler eşliğinde güvenli bir ortamda eğitim görmesinden memnuniyet duyduklarını belirtti.
Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin ücretsiz spor imkanı sunduğu Antalya Spor ve Fitness Merkezleri yediden yetmişe herkesi spora teşvik ediyor. Antalya'nın on dört ilçesinde hizmet veren Asfimler yeni kurs dönemine beş bin dokuz yüz seksen altı spor severin kaydıyla başladı. Birçok farklı branştaki derslerde Antalyalılar hem sağlıklı yaşamı destekliyor hem de sosyalleşme imkanı buluyor. Ücretsiz kurslardan faydalanmak isteyenler çevrimiçi kayıtla Asfim programlarına katılabiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Öğrenci Yurtları iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılına hazır. Akdeniz Üniversitesi'ne yakın Kepez Yurtları ile Akseki ve Elmalı'daki altı yurt ve iki misafirhane güvenli ve konforlu bir yaşam sunuyor. iki yüz seksen kız ve yüz doksan beş erkek öğrencinin kaldığı yurtlarda sabah kahvaltısı, akşam yemeği, ücretsiz internet ve çamaşır ütü hizmeti sağlanıyor. Öğrenciler sosyal ve kültürel etkinliklerden de yararlanabiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Süt Projesi iki beş yaş arasındaki çocuklara ücretsiz süt ulaştırmaya devam ediyor. iki bin yirmi beş yılı Ocak-Ağustos döneminde on dokuz ilçede dokuz bin yedi yüz yetmiş üç aileye on bin iki yüz kırk bir çocuk için beş yüz yirmi beş bin litre süt dağıtıldı. Aileler projeden memnuniyetini dile getirirken başvurular antalya nokta bel nokta tr adresinden online olarak yapılabiliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın öne çıkan başlıklarıyla sizlerleydik. İyi haftalar.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.